Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet, şu manzarayla size videoyu açmak <laughs> istemezdim ama şu an daha hazırlanmadım. Ee, evi toparlamam lazım. Sonra bir hazırlanırım. Güne şöyle bir başlarız inşallah. Böyle baya baya dağınık buralar. Hatta burada böyle daha kalan çamaşırlarım var, toplamadım. Bunları alırım, çamaşır atarım. Şurayı zaten hiç göstermek istemiyorum. Yine bir kaos. Ev kaos yani. <laughs> Evet, bugün pazartesi. Herkese iyi e, hafta başlangıçları <laughs> diyeyim. Öyle, ben bugün böyle ev işlerimi hallederim. Alışverişe çıkmam lazım. Aa, bu arada bakın, ben bunu böyle değiştirdim. Sanki bu tarz daha hoşuma gitmeye başladı. Şu mumlar, buradaki mumlar buradaydı bildiğiniz üzere. Ve bu vazo da buradaydı. Bence böyle çok daha güzel oldu. Şöyle göstereyim size. Yani daha çok hoşuma gitti böyle. Evet, o zaman günümüze başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben işlerimi hallettim. Şimdi alışverişe çıkacağım. Yarın kızlarla detox challenge'imiz başlıyor. Süper on gün olacak inşallah. Yansın yağlar, gitsin kaloriler. <laughs> Öyle. O yüzden alışverişe çıkmam lazım. Eksiklerim var ve ondan öncesi kısa doktora uğramam lazım. Ardından hemen eve geliriz. Diğer işlerimi hallederim. Ben bu bizim girişin aynasını o kadar seviyorum ki tam böyle hep size buradan video çekmelik, e, fotoğraf çekmelik bir ayna ama maalesef buraya ışık almıyor fazla. Bakın anca bu kadar ve nasıl görünüyor kalitesi çok kötü. Bizim burası çok karanlık ve bu ışığı yaktığımız zaman da böyle çok vuruyor buraya, bilmiyorum, kötü bir görüntü oluyor. Çok seviyorum ama bu e, bu kısmı, yani bu alanı. <laughs> Neyse, ben çok oyalandım. Çıkmam lazım. Hadi. Evet arkadaşlar, ben şimdi doktordan çıktım. Baya sesli de olabilir şu an. Ee, hemen belki bu yakınlarda Lidl bulursam Lidl'a uğramak istiyorum. Çünkü Lidl'da baya bir seçenek oluyor. Eğer ki bulamazsam Hofer. Haydi bakalım. Belki anlamamışsınızdır bile beni. <laughs> Evet, ben şimdi Hofer'e geldim arkadaşlar. Alışverişimi yapmaya başlıyorum yine. Şöyle avokado aldım. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Video çekmeye başladım ve komşum başladı yine. Hep böyle yani ayarlanmış bir şey. <laughs> Neyse. Umarım çok rahatsız olmazsınız. Ben şimdi eve geldim. Size şöyle hemen bir alışverişimi göstermek istiyorum. Şöyle hemen gösterelim neler aldım. Bir tane mango aldım. Bir tane şöyle mayonez bitmişti. Mayonez aldım. Cevdet e, Schnitzel'da seviyor yemesini. Sonra çubuk tarçın, tane karanfil alacaktım. Yoktu. Ben de bu tozunu aldım. Ondan sonra kinoya aldım. Bu e, neyli bu? Bu siyah olanıyı ben hiç denememiştim. Normalde şu beyazlıyı sadece yiyordum. O çok hoşuma gidiyordu ama bir de bunu denemek istiyorum. Sonra chia tohumu aldım. Muz aldım. Siz de ben gibi mantar hastası mısınız? Ben mantara bayılırım. Hep yiyebilirim yani. Her türlüsünü çok seviyorum. Ama Cevdet de aksine asla yemiyor. Hiç sevmiyor yani. Ben çok seviyorum mantar. Her şeysini çok severim. Hatta böyle tuzlayıp çiğ çiğ bile yerim yani. Sonra çilek aldım. Aslında mevsimi değil ama işte.
Um, yoğurt aldım. Ispanak aldım. Böyle bebek ıspanaktan. Sonra bunun Türkçesi neydi? Biliyordum ama unuttum. Böyle işte bir tane salata türü. <laughs> Yeşil elma aldım. Ve mecul hurması benimki bitti. Yine aldım. Ben bunlara bayılıyorum. O kadar güzel oluyor ki bu. Çok böyle saftik, yani böyle çok sulu sulu oluyor. Diğer hurmalar çok hoşuma gitmiyor. En güzeli bu. Eğer ki denemek istiyorsanız tavsiye ediyorum. Sonra domates aldım. Zencefil aldım. Zencefil miydi bu? Evet. İnşallah doğru demiş. Yok, zerdeçal diğeriydi. <laughs> Aynen. Hep karıştırıyorum. Zencefil aldım. Avokado aldım. Şu sıra ben avokadoya takmış durumundayım. Çok seviyorum. Ee, avokado, sonra buna ne deniyordu? Yaban mersini. Hiçbir yerde nane bulamadım. Türk marketi var bizim burada. Sepaş, orada bulamadım. Ee, Lidl'a baktım, yoktu. Ondan sonra Hofer'e girdim, yoktu. <laughs> Evet, ben de maydanoz aldım. Bir de dereotu. Sonra küçük e, salatalıklardan aldım. Limon aldım. Badem sütü aldım. Kuru e, maydanoz aldım. Bu mor fasulyelerden aldım. Sonra böyle tane karabiber aldım. Bir tane kabak, bir tane süt, marul, bir de mısır. Portakal, buzluk meyvesi böyle karışık. Bir de mum aldım. Mumları sevdiğimizi biliyorsunuz. Evet, çok sağlıklı bir alışveriş oldu. Ben bunları o zaman hemen bir güzelce yerlerine yerleştireyim. Evet, ben şimdi hemen kendime böyle salata yapmak istedim, tavuklu. İki dakikada yaptım. Salata yiyeceğim. Cevdet'e de e, yemek hazırlayacağım birazdan. Ben böyle salata yiyeceğim bugün. Ben şöyle Cevdet'e şimdi yemek hazırlıyorum arkadaşlar. Pilavımı yapmaya başladım bile. Şöyle tereyağı da atalım. Salatamı da hazırladım şimdi.
Arkadaşlar baya böyle bir akşam vakti oldu. Ben burada ne yapıyorum diye soracak olursanız detoks sularımızı hazırlıyoruz. Öyle yani. Şimdiden hazırlayacağım. Çok heyecanlıyım. Çok harika geçeceğine inanıyorum. Çünkü çok güzel oluyor. Ve hanımlar bu durumdan <laughs> çok mutlu oluyor. Sonuçlarına ulaşmaları onları gerçekten çok sevindiriyor. Bir arınma oluyor bu tarz challenge'ler bizler için. Yarın bomba gibi inşallah başlıyoruz kızlarla. Çok heyecanlılar. Herkes bugün alışverişe gitti. Alışverişlerini yaptılar. Herkes hazır yani. Yarın hepimiz başlıyoruz. Ben şimdi bu e, diğer kalan malzemelerimi de hazırlayayım. E, suyumu hazırlayayım. Ondan sonra da görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi e, geldim. Gülsüm bana tavuklu pilav yapmış. Yanına da güzel bir tane salata yapmış. Onları yedim afiyetle. Şimdi e, oturdum. Survivor izliyorum arkadaşlar. Bu sene Survivor'ı aranızda takip edenler var mı? Ben biliyorsunuz ben e, fanatik Survivor e, hastasıyım. Her sene izlerim. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin on dokuz hepsini izledim ha. Bu sene All Star var. All Star'ı izliyorum. En gıcık olduğum hangisi biliyor musunuz arkadaşlar? En gıcık olduğum bu sene şey, e, ismi neydi o oğlanın? Boksçu olan var ya.
Kim? Şey mi, Adem mi?
Adem ya. Her şey konuşuyor, her şey bir şey buluyor ya. Adam hasta ediyor, yemin ediyorum. Ama kimin yenmesini isterim. Gökhan çok hoşuma gidiyor. Çok efendi, sakin bir oğlan. Gerçekten efendi bir oğlan. Ama performansı iyi değil ya. Batuhan zaten sanki e, dizi setindeymiş gibi konuşmaları falan.
<laughs> Aynen.
Sanki dizi setindeymiş gibi. Hala Ertuğrul setinde kalmış. Ondan sonra başka kim izliyor bu aralar? Hangisi? Ögeday çok konuşuyor. Çok bilmiş.
Ogeday.
Aynı şeyin dediği gibi profesör profesör her şeyi bir laf biliyor. Bu arada şöyle bir tane çakmak aldık Gülsüm'le. Çünkü Gülsüm e, mumları normal çakmakla yaktığı zaman elleri yanıyor.
Evet, hadi yak bakalım mumları.
Evet, şimdi mum, e, bizim artık eve mum dayanmıyor. Işık ışık kullanmıyor.
<laughs>
Işığı kapatıyor, mumları yakıyor.
Aynen, çok güzel oluyor.
Evet.
Ben aa, onları yakmıyoruz artık. Onlar bitti.
E, zaten bitmiş bitecek kadar.
<laughs> Hayır, onlar hoşuma gitti öyle. Onları yakma.
İyi, o zaman bunları yakalım.
Hadi yak bakalım.
Evet arkadaşlar. Mum ışığında gerçekten e, böyle ışığı kapatıyorum. Mum ışığını yakıyorum. Televizyonun başına oturuyorum. Hafta içi başka ne yapabilirim ki?
Güzel oluyor. Her yerde mum var bazı.
Heh, orayı da yak hadi.
Size bol bol mum yakacağım.
Güzel oluyor gerçekten, biz çok seviyoruz.
Böyle yakıyoruz. İnsan kokulusunu alır ya. Gitmiş ucuzundan almış demiş ya. İnsan ko- pahalısından alır.
Pa- biz çok kullanıyoruz ya, pahalı, bütçeye zarar Cevdet. <laughs>
Evet, burada da var arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyorum. Meyvelerimizin yanına Gülsüm. Bunu da mahpura alamamıştı bize meyve tabağı. Gülsüm bunu buraya koydu.
Evet.
Bunu da baksana bitirmiş bile maşallah. Bütün gün yakıyor.
<laughs> Yo, bütün gün yakmıyorum ben, sen gelince yakıyorum sadece.
Evet, bunu da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şu an ortam hazır. Işığı da kapatıyoruz. Durun size yemek göstereyim.
<laughs> Ha, yanlış yer.
Ay, durun. Şuradan kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar, ortam böyle.
<laughs> Ortam öyle.
Şurada mı, burada mı, burada mı, burada mı? Dur geri ışığı açalım. Evet, hayat böyle devam ediyor. Ee, videoda neler olur bilmiyorum. Ha.
Evet, Cevdet hiç videolarda çıkmadı.
Evet, bu aralar videolara çok fazla çıkmıyorum.
O yüzden. Hı hı.
Çünkü hafta için e, yoğun çalıştığım için hafta sonlarında artık hafta sonu devam çekim yaparız güzel ya. Çekimleri yaparız.
Hafta sonu ne yapıyoruz bir de ondan bahsedelim.
Ne yapıyoruz?
Cevdet'in arkadaşı bizi davet etti. Cumartesi gün e, onlara gideceğiz inşallah.
Evet, benim e, ortaokul arkadaş yıllardır görüşmüyor. Geçen camide gördüm.
Hı hı.
Camide miydi ya? Ya aynen.
Camide dedin. Hami ne cami? Ham...
Hatırlamıyorum. Camide gördüm de orada gördüydüm. Ha, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nasılsın falan konuştuk. Hal hatır sorduk işte. Kitapçıda çalışıyormuş, kütüphanede. Öyle konuştuk ettik. Ondan sonra onlarla bir buluşma ayarladık. Ee, bize gelin dedik. Yok anam siz bize gelin. Yok siz bize gelin.
<laughs>
Yok siz bize gelin diye öyle öyle gitti geldi. Yok bizim çocuklar var, biz zorlanırız, siz gelin. Sonunda biz gidiyoruz artık.
Aynen, inşallah biz de onları çağıracağız.
Ee, Gülsüm'ün abisinin oralar.
Pazar günü de resmi alanın Cevdet'in halasının yanına gideceğiz inşallah.
Ee, ona aynen onun yanına gideceğiz.
Leyla'larla birlikte.
O temelli Almanya'ya gidiyor oğlunun yanına. Ee, işte onun yanına bir uğrayacağız. Ee, öyle hafta sonu öyle ya. Ya niye hafta sonu biz şimdi burada anlatıyoruz ki? Zaten hafta sonu çekimini yapacağız yani.
<laughs> Doğru.
Evet.
Bilemedim.
Arkadaşlar şu an saat e, geç oldu. Ben kırk yedi saniyede Survivor başlıyor. Yani ben Survivor izleyeceğim. Kusura bakmayın.
Benim de tam e, yirmi dakika sonra bir görüşmem var.
Evet, Gülsüm'ün de bir görüşmesi var. Kilo vermek istiyormuş. Evet, her neyse. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
<laughs> Hoşça kalın.